Mega Gaming'den
Turkish. Herkese merhabalar.
merhabalar. Ben Emir.
Ben Ulaş.
<laughs> Sen Mayza.
Ben Ulaş yani böyle, şu an şu Ulaş, ben Ulaş.
Ee, bugün sizle bir oyun oynamıyoruz. Aslında oynuyoruz.
Ama tam oyun şeklinde değil.
<laughs> Aynen. Ee, biraz böyle bir eğlenelim dedik.
Aynen Minezi'ye geçtik. <laughs>
Yani Ulaş benim tipimden korkuyor.
Evet, çok korkuyorum. <laughs>
Minez oynuyoruz. M C S G serverında.
M C S G değil, Shotball'da. Ee, bir de size Minez serisi yapalım mı? Onu dedik.
Aynen onu soralım dedik bir şöyle.
<laughs> Ve şu an çok korkuyorum.
<laughs> Abi ben, ben senin tipinden korkuyorum. Bu nasıl bir kaştır ya?
Abi o değil, şu an kapkaranlık suyun dibi.
O harbiden korkunçmuş lan.
Abi korkuyorum.
Oğlum o kadar da kötü değilmiş ya. Baya insan yüzü lan benimki.
Abi bildiğimiz palyaço. Abi bakma bana öyle.
<laughs>
Abi.
Boğulacağım ya.
Bakma bana öyle.
Abi dört buçuk canım kaldı.
Oha! Ne yaptın lan dört buçuk can?
Suda boğuldum. Böyle kaldım, suda boğuldum. Ulaş.
Yani böyle e, bir seri yapalım mı?
Ulaş. Ulaş.
Onu diyoruz, Minez serisi.
Ulaş. Bir dur.
Sıçarım ağzına. Böyle bir Minez serisi yapalım mı? Ama yaparsak tabii bu bir eğlence amaçlı olduğu için ya böyle olmayacak. Böyle bildiğimiz böyle adalara falan gideceğiz böyle. Öyle işte. Bende de Reis mini map yüklüyor reis. Öyle yani. Ve şu an Emir çılgınlarca başını döndürüyor. Oğlum gel. Gidelim.
Ay. Dersin lan.
Evet. Çılgınlarca Minez. Oğlum oha, farka bak. Oturdum seni izliyorum. Gel.
Dursana bir.
Peki. Ay, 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 ay korkuyorum.
<laughs> Lan gene boğuldum.
Ay.
Oğlum bir buçuk canım kaldı.
Ne?
<laughs> Bir buçuk canım kaldı. Ya.
Kaç can?
Kendi gururumla ölürüm daha iyi.
Abi ölme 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 tamam ölme. Ölme. Ölme ölme, seni yaşatacağız biz. Potla, pot basacağız gerekirse.
Bandajımı şimdi harcayayım mı?
Hayır harcama harcama harcama. Gerekirse pot basacağız, seni yaşatacağız.
Harcadım.
Ay, ve ben mikrofon susturuyorum, o da bas. Adayı gördün mü Emir?
Aa. Kanka bir dursana.
Gördün mü? Sen adayı gördün mü?
Bir dursana.
Tü tü tü.
Gel.
Ulaş bir dursana.
Gel. Şu adayı görüyor musun Emir?
Evet.
Götüne girsin.
Ulaş bir dur. Lan dur yetişeceğim, çok arkandayım.
Niye?
<laughs> Lan gene öleceğim.
Oğlum! Vurma. Seni öldür.
Adam vuracak şimdi biliyorum.
Kaç kalbin var?
Ha?
Kaç kalbin var?
İki. Ha bak ya.
Tamam tamam pardon, özür dilerim, çok özür dilerim.
Canımız eşit olsun değil mi?
Oha! Oğlum tek atar lan bunlar. Lan gel lan sen. Aa zombi zombi beni öldürüyor. Hayır.